Toksik beslenme denen kavramı hayata nasıl oturturuz? Yani yanlış beslenme nasıl olur? Yanlış beslenme hayatın beslenme kısmı neresinde var? Kanın pıhtılaşması ile ilgili süreçleri yöneten genetik materyallerimiz daha bir aktifleşecek önümüzdeki yüzyıllarda. Çünkü bununla ilk kez tanıştı. İnsanoğlu her yüzyılda çok daha güçlü genetik bir materyalle gelir. Yani kim ne derse desin, bugünkü insanoğlunun genetik malzemesinin zenginliği bin yıl önceki insanoğlunun genetik malzemesinin çok daha güçlüdür. Bir ordunuz var ama bu ordunuzu tatbikat yaptırmamış olsanız bu ordunuzun gerçek değerini hiçbir zaman ortaya koyamayacaksınız anlamına geliyor. O zaman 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 toksik beslenme bir ihtiyaçtır. Herkese merhaba. Toksik beslenme denen kavramı hayata nasıl oturturuz? Yani yanlış beslenme nasıl olur? Yanlış beslenme hayatın beslenme kısmı neresinde var? Ve bütün bütün sağlıklı beslenme gerçekten düşündüğünüz gibi sağlıklı mıdır? Bir insanı fanusa alıp bütün yediklerini sağlıklı bir şekilde dizayn etseniz o kişi gerçekten sağlıklı olur mu? Bu soruların cevabı inanın düşündüğünüz gibi değil. Birçoğunuz fanusta şöyle bir çıkayım, bir dağ evinde yaşayayım, çiftliğimde tavuklarımı besleyeyim, kuzularımı besleyeyim, kendi yiyeceğim otlarımı besleyeyim, efendim bütün tahıllarımı kendim biçeyim. Böyle bir hayatı hayal eden çok sayıda insanın olduğunu biliyorum. Şöyle bir çıksak, böyle bir hayata böyle nasip olsa yaşar mısınız diye bana sorsanız, bana sorun, hayır derdim. Ben böyle bir hayatı yaşamazdım. Böyle bir hayatın da sağlıklı olmadığını söylerdim. Diyeceksiniz ki kirlenmemiş bir bedenle yaşamak neden doğru değil? Bir kere bu bahsi edilen böyle köyde bir dönem yaşamak, bir dönem böyle bir hayatın içinde kalmak, bir formatlanmak şeklinde düşünseniz evet bunu onaylardım. Bir süreliğine, yani şöyle bir ay, maksimum iki ay. Her insanın şöyle üç beş yılda bir böyle bir temizlenmeye ihtiyacı olduğu kesin. Ama böyle bir yerde hayatı sürdürmek ne olur sorusunun cevabı, buyurun beraber içini deşelim, karşımıza neler çıkacak görelim. Bir madde, insanın detoksifikasyon enzim sistemleri, yani karaciğerin çalışma sistemleri veya aynı zamanda karaciğer dışında da detoksifikasyon sistemlerimizin var olduğunu bilin. Bu sistemin çalışma mekanizması toksin, toksik malzemenin gelişiyle çalışır.
Siz böyle bir fabrikaya sahipsiniz. Yani detoksifikasyon sistemi dediğimiz, detoks sistemi dediğimiz bir sisteme sahipsiniz. Yani muazzam bir temizleyici sisteminiz var. Fakat hayal edin kendinizi bir fabrikadasınız. Muhteşem bir temizleyici sistem kurmuşsunuz. Fakat hiçbir görev yüklemediniz. Çalıştırmıyorsunuz bu sistemi. Çalıştırıyorsunuz ama çok minimal minimal çalıştırıyorsunuz. Hele hele bazı toksik maddelerle hiç mi hiç buluşturmuyorsunuz. Kendinizce aslında sanki bu iyiymiş gibi zannedilir değil mi? Hayır. İlla ki hayatın akışı içerisinde bu karşılaşacağınız toksik maruziyetleri siz ciddi anlamda uzak durduğunuz ve ne kadar uzak durduğunuzu şimdi sayalım. Eğer ki bu üç ay gibi bir süre içerisinde olsaydı, üç ay boyunca bu toksik maruziyet olmasaydı daha evvel maruz kaldığınız toksik malzemeleri iyice detoksifiye edecek, temizleyecek bir zaman kazanırdınız. Yani ortamı temizleme şansınız olurdu. Evet, bu maksimum üç ay gibi bir zaman içerisinde bunu başarabilirsiniz. Sonra ne olurdu? Bu enzimler artık yavaş yavaş toksik maruziyet gerçekleşmedi, gelmediği için sizin bu enzim sistemleriniz çalışmaz olur. Çalışmayan sistemler tıp diliyle regrese olur, geriler. Yani aktivitelerini geriye alırlar. Aktifleşmeyen fakat istendiği anda aktifleşmeye hazır halde beklerler. Ne kadar beklenir bu? Belki altı ay, belki bir yıl bekler. Bir yıl sonrasında artık bu enzimler bu toksik malzemeyi iyice görmediğinden bunu genetik kodlamada saklı tutmaya başlar. Yani sistem nasıl işliyor arkadaşlar? Siz bir toksik maruziyete girdiğiniz zaman onu detoksifiye eden enzimler aktif bir şekilde hazır olur. Mesela sigara içiyorsunuz. Her gün içiyorsunuz. Her gün sigara içen birinin detoks sistemi bu sigaranın kimyasallarını, o bahsettiğimiz iki yüzden fazla kimyasal var deriz ya, o iki yüzden fazla kimyasalın her birini karşılayacak bir o ksenobiyotik diyoruz onlara. Bunları aktif bir şekilde temizleyen sitokrom P dört yüz elli dediğimiz karaciğerdeki sistem aktif çalışır ve onu temizler, temizler, temizler. Ve temizledikçe ne olur? Güçlenir. Çok güçlenir. Şimdi siz kestiniz sigarayı veyahut da toksik maruziyeti kestiniz. Şimdi bu enzim sistemi ne oldu? Önce bir kendini geriye alır. O aktivitesini azaltır. Bu azaltmadan sonra da bir yıl sonra baktım ki hiçbir şey gelmiyor. Bu sefer iyice onu artık sizin genetik yapınızda şifrelenmiş halde paketler. Yani siz olur ya iki yıl sonra, üç yıl sonra bu maruziyetiniz olursa bu toksik malzeme, o zaman hemen genetik materyal aktifleşir ve o sistem devreye girer. Ama gecikmeli bir devreye girer. Yani hemen değil.
Dolayısıyla bu gecikme süreci içerisinde küçük bir hasar görme olasılığınız olacak. Sorun değil. E düşünün ki bunu yıllarca uzattınız. Bu sefer genetik kodlamamız iyice geriye gider ve onu aktifleştiren enzimleriniz, yani o genetik malzeme aktifleştiren enzimleriniz de regrese olmaya başlar. O zaman da sizin toksik maruziyetinizin maliyeti katlanarak büyür. Esasında insanoğlu her yüzyılda çok daha güçlü genetik bir materyalle gelir. Yani kim ne derse desin, bugünkü insanoğlunun genetik malzemesinin zenginliği bin yıl önceki insanoğlunun genetik malzemesinin çok daha güçlüdür. Çok daha adaptiftir ve çok daha etkindir. Şunu söyleyebilirim. Bugün koronavirüsünün oluşturduğu tahribat eğer bin yıl önce olsaydı bin yıl önce insanların çoğu ölürdü. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü bin yıllık süreç içerisinde bu virüslerle mücadele eden genetik materyallerimiz gittikçe güçlendi arkadaşlar. Gittikçe güçlenen bu materyal bugün ölüm oranlarını yüzde bir, yüzde iki oranında yüzde üç düzeyini geçmedi. Ama sizler bu virüs ile ilgili süreçleri yıllar önce sizin dedeleriniz, dedelerinizin dedeniz genetik kodlarında bunu eğer işlememiş olsaydı hepimiz gerçekten bu hastalığı bu kadar rahat, bu kadar hafif ve ölüm oranı bu düşüklükte geçirmezdik. Şu anda yaşadığımız problemi detaylarına girmek isterdim. Yani şu anda neler yaşıyoruz? Genetik zeminde bizim şu anda yeni kodlarımız devreye girdi arkadaşlar. Yani kanın pıhtılaşması ile ilgili süreçleri yöneten genetik materyallerimiz daha bir aktifleşecek önümüzdeki yüzyıllarda. Çünkü bununla ilk kez tanıştı. Yani bu düzeyde kan pıhtılaştırıcı hastalıklar yaşanmadı değil. Aslında e, su çiçeği virüsünün de etki mekanizmasında biraz kan pıhtılaştırıcı rol vardı. Ve insanlar bu şekilde ölmüşlerdi. Dolayısıyla oradan gelen genetik kodlarımız dedelerimizden bizi bugün daha bunu dayanıklı olmayı sağladı. Şimdi konuyu tekrar toparlamak istiyorum. Bizler sağlıklı ve bahsedilen ultra lüks böyle fanus gibi bir hayatın içerisine girsek, böyle bir köy hayatına girsek, böyle sağlıklı yaşamış mı olurduk? Gördüğünüz gibi esasında bir ordunuz var ama bu ordunuzu tatbikat yaptırmamış olsanız bu ordunuzun gerçek değerini hiçbir zaman ortaya koyamayacaksınız anlamına geliyor. O zaman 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 toksik beslenme bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyaç yeri gelir, bu toksik maruziyetler, dışarıdaki hava kirliliği olur. Bazen sigara içilen bir ortamda bulunmuş olmanız da olabilir. Bazen bir pestisitli sebze de olabilir. Yani bizler Hiç böyle pestisite girmemiş, illaki tertemiz olsun gıdalarla uzun süre beslenmek de doğru olmayacak. Evet, ben kişisel olarak tercihimi tabii ki pestisitin kullanılmadığı tarlaları tercih ediyorum. Ediyorum ama zaman zaman pestisitin kullanıldığı ürünlerin de hayatıma girdiğini pekala biliyorum. Bu beni rahatsız etmiyor. Çünkü biliyorum ki bu benim için bir tatbikattır. Ama eğer ki her yediğimde pestisit olsa o zaman bu zehirlenmektir. Bu toksik maruziyetin baş edilemez düzeydeki olan halidir. Ne demek istediğim gayet net anlaşılıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben zaman zaman toksik besinlerin beden için bir aşı görevi gördüğünü ve bir ihtiyaç olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Sakın siz siz olun. Böyle ultra temiz ve her şeyi sağlıklı bir hayatı hayal etmeyin. Böyle bir hayatı arzulamayın. Ama herkesin de böyle bedenini temizleyen programlara ihtiyacı olduğunu da vurgulamak isterim. Bu yüzden bizim sizlerle paylaştığımız bu tıbbi beslenerek sürdürülebilir sağlıklı yaşam kamp ortamlarında bununla ilgili detayları bütün uygulamalarıyla sizlerle paylaşıyoruz. Sizler insanların doğru yeme seçeneklerini bulabilmelerini sağlamak, olabilecek o toksik maruziyeti minimuma çekmek üzere kendinizi şartlandırınız. Örneğin bir iş yerindesiniz ve her gün dışarıdan belirli yerlerden yemek yiyorsunuz. Yediğiniz yemek alüminyum bir kabın içinde geliyor. Yediğiniz yemek ayçiçek yağıyla geliyor. Yediğiniz yemeğin arpa şehrisi yanmış. Yediğiniz yemeğin eti dana eti. Bütün bunları hayal ettiniz ve bütün bunları gördünüz. Ve bu tarz yemekler sizin hayatınızın bir parçası haline gelmiş. İşte burada zehirleniyorsunuz. İçtiğiniz mercimek çorbasının içine unlarla, hem de G D O'lu, genetiği değişmiş buğday unlarıyla ona kıvam verilmiş. Siz bu tarz bir beslenmeyi eğer rutine bindirmişseniz, evet gerçekten siz toksik maruziyeti ultra düzeyde yaşıyor olacaksınız. İşte buna hayır diyorum. Yoksa ayda bir kere oturmuşsunuz bir arkadaş grubuyla bir restoranda toksik maruziyeti, yanlış unların yapıldığı bir çorba içmişsiniz. Veyahut da bir kere dana eti yemişsiniz. Veyahut da bir kere bunlar sizin beden fizyolojinizde genetik materyallerinizi uyanık tutmak içindir. Yani tatmak yemek gibidir ifadesi.
İnsanlar bu tarz şeyleri zaman zaman böyle kısa zaman dilimlerinde tüketiyor olmaları onlara sağlık verir, fayda verir, yarar verir arkadaşlar. Kendinize bu videonun yararlı olduğuna karar verdiyseniz sizin gibi düşünen insanların sayısının artırılmasından yana fayda göreceğine inanmışsanız paylaşınız. Gittiğiniz her ortamda size hazırlanacak sofraların bu bilgilerle dolu olmasını arzu ediyorsanız sevdiklerinize bunu iletiniz. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Tekrar görüşmek üzere.